Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Instagram'dan Okumaya Meftun. Bugün sizlerle beraber e, kitap sepetinden yaptığım,
Bir susar mısınız?
bugün sizlerle kitap sepeti nokta com'dan yaptığım e, kitap alışverişini açacağız. Normalde B K M'den de bir kargo bekliyordum. Onda yine böyle bir yüklü e, kitap aldım ama e, kargomun geldiği gün ben başka bir yere dönmek zorunda kaldım. O yüzden kitap kargosunu annemle babam aldı. Onu da artık farklı bir videoda çekmeyi planlıyorum. Bunda bu sefer bayağı ım, ambalaja sarmışlar. İlk defa bu kadar korunaklı görüyorum açıkçası kitap sepetini. Normalde hiç bu kadar korunaklı gelmiyordu. Yine kutuda geliyordu ama dışının bu kadar ambalajlanması bilemedim. Ee, şimdi şu şekilde dış ambalajını çıkardım. Şimdi de e, kartonumuzu açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben bunu bayağı bir indirim vardı. Martı yayınlarında, dokuz yayınlarında, Pay yayınlarında indirim vardı. Sepetim de çok doluydu. Ee, ve ben alışverişimi tamamlamayı unuttum. Tamamlamayı unuttum. Ertesi günde indirim bitmiş. Martı yayınları ve Pay yayınlarında. Oturdum D N R'nin ortasında resmen.
Ağladım.
Ben de dokuz yayınlarından e, çoğunlukla aldım. Zaten bunu da Instagram hikayelerinde söylemiştim.
Niye bu kadar zor açılıyorsun?
Kargo katliamı yaşıyorum şu anda. Can çekişiyorum şu anda burada sanırım. Sonunda. Allah'ım. Çok güzeller. Şu an kaç tane aldım? on tane kitap var şu an burada. Şimdi bu dış ambalajını açacağım. Bunda kitapları zarar vermek istemiyorum. Hı. Tamamdır. Öncelikle şöyle bir biliyorsunuz ki şey çıkıyor. Ben aldıklarımın fiyatlarını buradan söyleyeyim.
Şöyle küçük bir e, mikroplarla ilgili karikatür kitabı tarzında bir şey göndermişler. Çok tatlı. Öncelikle tekrardan en sevdiğim kitap sepeti ayraçlarından göndermişler. Ee, ilk kitabım Lider dokuz yayınlarından çıkan e, Gaye Önel'in kitabı. Ben bu kitabı on liraya aldım. Biliyorsunuz ki dokuz yayınlarında çok büyük bir indirim vardı. O yüzden ben de e, bu kitapları kaçırmak istemedim. Bu kitabı da benim canım arkadaşım Kaan önerdi. O yüzden e, merakla okuyacağım. Lider'in diğer kitabı da Hilekar. Bunu da on T L'ye aldım yine dokuz yayınlarından çıkan. Bunların ikisi seri kitap. Ee, sanırım bu birinci kitap. Bu da ikinci kitap. Evet. Hilekar birinci kitap. Lider de ikinci kitap. Bunların ikisini on, on yani toplam yirmi liraya aldım. Ee, diğer kitabımız altı. Bu da Emirhan Bikeç'in kitabı. Ee, bunu da sanırım evet yedi elliye almışım. Bu da normalde beş, sekiz, yedi, altı, beş diye gidiyor ama kitap sepetinde benim yaptığım zaman beşi beş kitabı gelmediği için ben de altıya kadar alabildim. Bunu da yedi elliye aldım. Merak ediyorum çünkü çok hızlı okunan bir kitapmış. Books Nur, Nur arkadaşım da okudu. O da çok sevdi. O yüzden ben de merakla bekliyorum. Yine Emirhan kitabım düştü. Neyse biraz alırım. Yine Emirhan Bikeç'in e, sekiz numaralı kitabı. Sanırım buna da yedi doksan verdim. Evet. E, bu kitapları dediğim gibi dokuz yayınlarında inanılmaz indirim vardı. Ben de full dokuz yayınları üzerinden alışverişimi tamamlamak istedim. Bu da yine harika bir kitaba benziyor. Diğer kitabımda Martı yayınlarından o kadar çok istemiştim ki böyle e, dokusu çok güzel, e, ismi çok güzel, hikayesi çok güzel. O yüzden e, çok merak ettiğim bir kitaptı. Zaten Martı yayınları sürekli böyle e, görüyordum Instagram hesabından. O yüzden dedim ki neden almayayım? Hem de fiyatı e, on T L'ye düşmüş bunun da Martı yayınlarında. Bir tek indirim olarak sanırım Martı yayınlarından bunu yakalayabilmişim. O yüzden e, çok mutlu oldum. Diğer kitabımda yine Emirhan Bikeç. Bikeç.
Söyleyemiyorum. Emirhan bir
Emirhan Bikeç'in yedi numaralı kitabı. Sanırım bunu da yedi doksan almışım. Evet. Gerçekten dokuz yayınlarına inanılmaz indirim vardı. Bu seriyi tamamladım. beş kitabını da aldıktan sonra serim tamamlanmış oluyor. Ama ben beş kitabını beklemek için başlamam büyük ihtimalle. Yani direkt kitaba başlarım diye düşünüyorum. Diğer kitabımda konusuna baktığımda aşık olduğum İyi Kız kitabı. Ee, İyi Kız kitabını da dokuz doksan beş yani on T L'ye almışım. O yüzden çok güzel bir şekilde indirim yakaladığımı düşünüyorum. Çünkü konusunu ben bu şekilde beklemiyordum. Sürekli e, görüyordum aslında Instagram üzerinden alışveriş sitelerine falan ama Böyle bir konu olduğunu hiç bilmiyordum. Gerçekten konusu çok ilgimi çekti ve dedim ki hemen almalıyım. Hatta bu alışverişin en büyük nedenlerinden birisi bu e, kitaptır. Konusuna aşık olduğum için. Yine diğer kitaplarının da hepsini istiyordum. Çünkü hem böyle büyük bir indirim yakaladığım için hem de e, yeni kitaplara şans vermek istediğim için, e, arkadaşlarımın da çok beğendiği kitaplara şans vermek istediğim için. E, diğer kitabım da Endgame. Bunu şurada mıydı? Hı. Burada birinci kitabı var. Bunu da ayrı bir videoda çekeceğim. Birinci kitabını Şule doğum günü hediyesi olarak gönderdi. Ben de birinci kitabını e, hani en azından var. İkinci kitabını da alayım belki serinin beğenirim diye düşünerekten ikinci kitabını aldım ve on T L'ydi. O yüzden bir şey kaybedeceğimi düşünmüyorum açıkçası. Çok mutluyum. Şimdi geriye iki tane mükemmel kitap kaldı. O kadar mükemmeller ki anlatamam ama öncelikle şunu göstereceğim. Gölge ve Kan ciltlisi. Ben yine doğum günü hediyelerimden bir tanesi olan Kül ve Kan kitabı, yani serinin ikinci kitabını ciltli almıştım. Birinci kitabı da kitap sepetinde on dört doksana düşmüştü. Ben de dedim ki bari hani seriyi ciltli tamamlayayım, ciltli alayım dedim. O yüzden birinci kitabını ve ikinci kitabını ciltli aldım. Üçüncü kitabını da artık bir şekilde alırım. Bunu da on dört doksana aldım. Yine çok büyük bir indirim. Ciltli kitap bir kere. Gerçekten çok şanslıyım. Bunu da sadece Ölüler Sır Tutabilir. Ee, çok görüyordum zaten. Sevdiğim Bookstagram'larda okuyorlardı. Ben de dedim ki şans vereyim. Çünkü konusu da gerçekten çok ilgimi çekti. Ee, bu da yirmi T L'ydi. Yani ben bu alışverişime toplam yüz yedi T L ödemişim. Ama şöyle bir şey var. Normalde benim kitap sepetinden on T L hediye çeki indirimim vardı. Ama ben bu alışverişi yaptıktan ertesi gün sonra öyle bir hediye çeki olduğunu hatırladım. O yüzden bunu da hediye çeki kullanamadım. Ama yine gayet de on kitap sanırım. Evet, on kitabı yüz yedi T L'ye aldım. Yani tanesi on lira on bir lira civarı bile gelmemiş oldu. O yüzden bu alışverişinden çok memnun kaldım ve bütün hepsi de hasarsız gelmiş. Şimdi bütün kitaplarımı topluyorum ve size öyle gösteriyorum. Evet, benim tüm e, alışverişlerim bu kadardı. Toplam on tane kitap var. iki tanesi ciltli. Hepsini toplam yüz yedi T L'ye aldım. Ve hepsi hasarsız geldi. Gayet de hızlı geldi. O yüzden e, kitap sepetindeki indirimlere bakmayı unutmayın. Özellikle dokuz yayınlarında e, çok güzel indirim var. E, kaçırmayın derim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki kargo açılımı videosunda ve doğum günü hediyeleri açma videosunda görüşmek üzere.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.